Selam. Ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Uzun zamandır yoktum, evet. Birileri demiş ki kral öldü. Evet. Ama şimdi geri döndüm. Şöyle keşke edit yapabilseydim. Arkaya müthiş bir müzik koyardım. Uf. Neyse. Bugün sizlerle ne mi yapacağım? Şey yapacağım. Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu oyunda end yok. Sadece şeye gidince oyun bitiyor. Neydi? Nedir o? Şimdi hemen başlayalım. Evet. Kum. Adada doğduk. Ve hiç bir tane odun bile yok. Ah, yemek. Gitme gitme. Eti de çıkmadı. Ha, çıkmış. Buradan çıkmanın yolunu bulmalıyım. Domuz etini zorda kalmadığım sürece yemeyeceğim. Sen aslında yani etin için öldürdüm. Etin demişim. Yünün için. Neyse inelim. Yüzelim. Şurada bir yer var, oraya gideceğim. Ama çok kötü bir yerde doğdum. Yoksa çok güzel yerlerde doğuyorum ben. Köyün etraflarında falan. Hatta bir keresinde çölde doğup şey bulmuştum. Bir tane tapınak. Tabi yanlışlıkla butonuna basıp ölmüştüm. Neyse, ondan sonra o haritayı da sildim sinirden. Dostum, daha yavaş yüzebilir misin? Gerçi hayatta havuza gidememiştim. Bari oyunda yüzeyim.
Wool, yün. Rough Mountain. Eğitici kanallar gibi. İngilizce'de bunun adı. Ve yine İngilizce sınıfındayım. Yani dalga geçsem mi geçmesem mi bilmiyorum. Ha, burası da adaya. Adalarda doğmuşuz. Yine de yatak yapabileceğiz. İki tane koyun gördüm orada. İnşallah yüzmeye gitmezler. Buradaki bütün odunları alacağım. Çünkü az var zaten. Gel lan buraya. Nerede diğer şey? <laughs> Gel lan. Güzel. Artık bir tane yatak yapabiliriz. Bakalım. Çok az şey var. Odun falan var. Ağaç. Bunları idareli kullanmalıyım. Alıyorum bütün ağaçları. Neden bu kadar uzun bekleyeceğinizi sorarsınız, zaten odun kıtlığı çekiyorum gelmez dünyaya. İnşallah bu bütün odunlar kırmadan baltam kırılmaz. Tam bir tane odunu keserken kırılsa tamam, sorun yok ama yani bir anda kırılırsa hepsini kesemeden. Orada bir tane daha ağaç var.
Odun tohumu da lazım tabii bize. Fidan yani. İki tane ağaç kalmış, onları da alayım. Bu fidanlar gerçekten çok gerekli. Ben niye bu kadar kısık sesle konuşuyorum lan? Gerçekten bazen kendimi sorguluyorum. Kaçma! Seni çubukla öldüreceğim. Baltam bitmesin. Seni öldüreyim bari. Dostum, bunu yapmak istemezdim ama. Dünya. Ekosistem. İnşallah elma düşürsünler de yani elma da yiyeyim. Çünkü illaki etler bitecek. Ondan sonra bir şeyler de yemem gerekecek. Niye hala yok olmadı lan? Hı. Son olarak şu ağaç kaldı. Ondan sonra gideceğim. Adada doğmak çok kötü oldu bak. Kaç tane fidanım var? 5, 2, 7 o zaman. Toplarsak 7 yani. Hepsini dikeceğim çünkü. Güzel güzel artıyor. Ben bütün odunları bir çevireyim. Tamam. Yine de azıcık kuru. Yap şunu bu da. Bunu da yap.
Hadi gidelim. Bir tane kendime bot mu yapsam? Çünkü odunum da var yani. Boşuna yüzmeyeyim. Bir tane kürek ile bot yapıyorum. İndim suya. Bot sürmekte kötüyüm evet. Yine de gidebiliyorum ya. Hadi bir kara görünsün. Kara göründü diye bir bağırayım. Gece de oluyor. Suyun zaten üzerindeyim şu an. Canavar da olsa bir şey yapamaz. Tabi kayığıma bir tane şey ok atarsa. Uf. Güzel güzel güzel. İnşallah bu da sadece bir ada değildir. Uyuyalım. Güzelce. Evet, uyuma efekti. Hayır, gitme gitme. Aldım. Şimdi gidebiliriz evet. Odunum var sayıyorum. Bence de taştan malzemelere geçmemiz lazım. Oh, tamam. Ama olmaz ki karşım ya. Patlama patlama patlama.
Domuz eti hayır. Canımız bir dolsun. Taştan malzemeler geçmemiz lazım, evet. Bir madene yolculuk. Evet, görüldü. Hepinizi katledeceğim. <laughs> Çok kötüyüm. Oh, evet. Bir fırın yapıp hepsini pişireceğim. Güzel. Şimdi crafting table koy. Kazmaya başlıyorum. Şöyle merdiven şeklinde kazacağım çünkü tam altına doğru kazarsam lav çıkabilir ve öldürebilir. Ve yine adada başlayacağız. Oh, güzel, tamam. Biraz şuradan şey alayım. Kömür de çıkar inşallah. Çünkü kömür de gerekli. Bu serüvende ev yapmak istemiyorum. Bir bölümlük bir şey olacak. Güzel. Çıkalım buradan. Yünü de kullanmak istemiyorum ki. Toprakla çıkalım.
Az yana şöyle koy. Az yana şöyle koy. Biraz daha taş toplamam lazım. Koy yanına. Bir şeyimi düzenleyeyim. Şu an ekranımda bulunması gereken başka gerekli bir eşya yok. Etler tabi olabilir. Alamadım da. İşte. Etler de dursun. Burası saldırdığında şey yaparız. Şimdi direkt madene atılıyoruz. Fırınları almamın nedeni bir şey bulursam da onu direkt ısıtmam gerekirse diye. Şuralara. Ama hiçbir şeyim yok ki.
Bir çıkıp şey yapacağım. Kömür bulacağım. Crafting table orada kalsa sorun olmaz, yine yaparım kendime. Yine bir maden de buluruz. Sadece şimdi ortalıkta çıkan bir kömür olması lazım. Bulmam lazım. Mod yükleyebilsem oyuna yükleyeceğim, yüklenmiyor. Bal kabağı tarımcılıkta işe yarar. Ama tarımcılığa kadar yapar mıyım bilmiyorum. Enderman'e bakmam. Yani Enderman'i bana saldırmaması için bunu giyerim. Güzel. Alalım bunları. Pumpkin de bulunsun, bal kabağı. Birisini bulursam, bir Enderman görürsem direkt kafama takarım. Ups. Acıktım. Suya da duramadım. Kömür bir şey çıkmadı. Ama kömür buldum ya, güzel. Alalım şu kömürleri. Kömürler direkt geliyor.
Isıtılmış halde. Yani gerçekte de böyle geliyor mu bilmiyorum ama. Öğretmen bize nasıl cam yapıldığını anlatıyordur. 9 yıldır Minecraft oynayan ben. Olur gibi. Yani camı kumu ısıtarak yapıyorsun. Yani Minecraft'tan bunu öğrenemediysen sen hiçbir şey bilemezsin. Craft da birleştirmek demek yani. Sharp keskin büyü basarken öğrendim. Yani gece olmadan bir uyuyayım da. Yatağa ver. Yapmam gereken şey olta yapabiliyormuşum. Balık tutarım, al oltayı. Tamam, yeter bu kadar. Biraz balık tutayım. Ben artık buna büyü basarak yapmaya alışmışım. Hızlı geleceğini falan zannediyorum. Ve gelmedi de. Açık denizde şey yapayım. Hala inemedin mi?
Buradan da tutmam ki. İneyim bari. Tamam, gel. Dim. Şimdi direkt madene iniyoruz. Balık da tutamadım. Yani çok da... Evet.